Evet arkadaşlar, bugün çok yeni bir konuyla karşınızdayım. Roblox'a sınırsız ban gelebilirmiş. Bunu videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim. Öncelikle ilk konumuzu bir bahsetmek istiyorum. Roblox yedi Ağustos iki bin yirmi dörtte banlanmıştı biliyorsunuz Türkiye üzerinden. Ve bunun üzerine de neden banlandığını daha yeni öğreniyorum ben. Sizinle de paylaşmak istedim. Evet, yani birçoğumuzun çocuk oyunu dediği Roblox'a bunların bulunması gerçekten çok kötü ama yani birkaç kişi yüzünden tüm platforma ban getirilemez bence. Roblox bir çocuk oyunu da değil aslında. Önceki senelerde Roblox'a sarı ünlem getirilmişti. Yani bu da ne demek oluyor? Ebeveyn denetimliliği, ama çoğu ebeveyn hiç, hiçbir çocuğunu yani Roblox oynarken denetlemiyor. Roblox'un yasaklanmasının sebeplerinden biri ise ebeveynler. Çünkü dediğim gibi Roblox sarı ünlem almış bir oyun. Ve çocuk oyunu diye bir şey de değil yani. O Roblox'un içinde her türden bir oyun var. Çoğu ebeveynler ise çocuklarının oynadığı oyunlara, gezindiği sitelere bakmıyor. Suçun yüzde ellisi de ebeveynlerde diyebiliriz. Ve şimdi gelelim o can alıcı konuya. Roblox kalıcı yasaklanabilir mi? Evet, ihtimali var. Fakat Türkiye ile anlaşma yapamazsa bu olur. Anlaşma yaparlarsa Roblox yeniden açılacak ama bu ne zaman olur ben de bilmiyorum. Şu an daha tam belli değil. Evet dostlar, tüm Roblox haberlerini size aktardığıma göre bir sonraki Roblox haberlerini görebilmeniz için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu videodaki haberleri Beyaz Kurt'tan aldım. Beyaz Kurt'a da teşekkürler.